Merhaba arkadaşlar, Yusuf Efe'nin oyun dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni beslenmemi tanıtıyorum. Şöyle açalım. Şurada bir tane aparat vardı şunları takmak için. Çok sert olduğu için kırıldı şimdi. Şöyle çatal, bıçak, kaşık var. Ne alakaysa kaşık. Okulda. Şuraya işte salatalık mı ne koyuyorsun işte. Sonra altında annem böyle poğaça mı koyar, çikolatalı ekmek mi koyar, tost mu yapar, ne yapar koyar bilmiyorum. Şuraya da meyve suyu. Sonradan şöyle biraz zor yapması, ben durdurup geri takayım. Şimdi şu çatal bıçakları yerleştireyim. Arkadaşlar kamerayı tutuyorum ya, sol elimle azıcık zor oluyor, o yüzden biraz kötü çekebilirim. Şöyle kapatılıyor. Ne olur abone olun. Şöyle okula tekrar üçüncü yok okula dönüş videosu çekeceğim ben sizi için. 15 tatil bitiyor çünkü. Size bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atanlar benim canlarım. Zaten sizi seviyorum da. Şöyle takımlarınızı yorumlara yazın.